Birlikte oynadıkları dizide rol arkadaşıydı.
Demek oluyor ki buradan çıkardığım sonuç evliyken başlayan bir elektriklenme.
Berk'in boşanma davası yeni değil ki.
Bayağıdır
Boşanma kararı veriyor mahkeme.
konuşamadığımız için söyleyemiyorum.
Var, var.
İsimler Murat Boz, Aslı Enver, Uraz, Melisa olunca onun için sabah birinin akşamleyin birinin sevgilisi olarak yatan ertesi sabah başkasının sevgilisi olarak kalkabiliyor.
Bu biraz zorlama mı?
Benim tanıdığım Murat olmaz.
Murat Boz'u biz son konuştuğumuz 2-3 flört iddiasında çiftimiz gerçekten şey böyle best model yarışmasının ikisi de çıkmış gibi maşallah. Birlikte oynadıkları dizide rol arkadaşıydı. Ama o süre zarfında Berk Oktay çekişmeli bir boşanma süreci yaşıyordu. Sonrasında da Merve Özbey'in doğum gününde karşılaşan bu çift içinde kalanları herhalde söyledi ve aşk başladı, yani aşk başlamış.
Tabii canım, demek ki setten birbirlerine göz koymuşlar. Orada bir şeyler olmuş yani.
Evliyken
Ama Berk Oktay'ın o sürecinden falan bence yaşananlar birbirlerine söyleyememişlerdi.
o dönem Savaşçı başladığında rol arkadaşı o dönem evlilerdi. Demek oluyor ki buradan çıkardığım sonuç evliyken başlayan bir elektriklenme, bir aşk.
Abi biraz önce kurduğumuz cümle boşanma davası vardı olaylı.
Ha. Şimdi
Yok yok, evli değildi son şeyde. Kızın girdiğinde.
kızın girdiğinde evliydi.
Boşanma davası vardı.
Yeni. Çok yeni.
Yeni değil.
Savaşçı'da oynamıyorlar mı?
Evet. Hayır, şimdi Şampiyon dizisinde oynuyor.
Savaşçı'da beraber değiller miydi?
Tamam ama boşanma davası vardı birlikte oynadıkları süreçte.
Savaşçı'da boşanma davaları yoktu. Boşanmamışlardı daha.
Ya Berk'in boşanma davası yeni değil ki.
Bayağıdır sürüyor.
Kaç yıldır devam ediyor çekişmeli boşanma davası.
Neyse tamam, fark etmez sonuç itibariyle.
Savaşçı dizisi başlamadan bir hafta önce ben Berk'le röportaj yapmıştım. O zaman evliydi.
O zaten çok uzun sürüyordu işte.
Evliydi. Sonrasında uzatmayayım. Boşanma davası başladı. Boşanmayı mahkeme gerçekleştirdi. Ancak iki tarafta öğrendiğim şu.
Hı hı.
Hem Berk hem eski eşi, ayrıldığı eşi Merve bir üst mahkemeye itiraz etti.
Niye? Berk'in istediği buydu zaten.
Çünkü ikisinin de tazminat ve talepleri var. İkisini de kabul etmedi mahkeme. Bunların ikisi de itiraz ettiler. Aralarında ayrıca bir de ceza davası var. O da devam ediyor.
Tamam.
O zaman boşanmış olmuyorlar yani.
Bu arada şöyle boşanmış olmuyorlar. Gidip soyadını değiştirmek istese değiştiremiyor Merve.
Eyvallah.
Resmen boşanma ilamı elinde değil.
Böyle de bir durum söz konusu.
Anladım.
İtiraz etmiş olmaları enteresan. Boşanma kararına.
İkisi de boşanma kararına değil. Boşanma kararı veriyor mahkeme.
Evet.
Bunların boşanırken bir mal paylaşımı gibi, bir tazminat gibi bir talepleri var birbirlerinden.
O da başka bir şey.
Ama yine boşanmayla alakalı. Dolayısıyla tam olarak ellerine almış değiller özgürlüklerini.
Ben Allah yardımcıları olsun o zaman ama bu aşk güzel aşk.
İkisi de. Karışık bir durum. Karışık bir durum.
Bu aşk güzel aşk yani.
Evet.
Aşklarını yaşasınlar. Boşanmamış olmaları ya da o kağıdı ellerine almamış olmaları bu aşkı engellemiyor. Eşlerin birbirlerine karşı
Yani bilmiyorum, ben senin gibi çok takılmadım. Ben boşanmış olarak biliyorum çifti.
ben de takılmıyorum.
Çünkü her ikisinin de açıklaması o şekildeydi. Hani prosedürü tabii ki var bu işin ama onların başka davaları da var.
Prosedür, sadece prosedür.
Konuşamadığımız için söyleyemiyorum.
Var, var.
Yani yayın yasağı olduğu için onların davalarıyla ilgili.
Yayın yasağı var.
Yani oradaki süreç itirazla ilgili böyle ben boşandılar diye biliyorum. Öyle değerlendiriyorum açıkçası. Bilemiyorum ama yanlışsak da düzeltsinler diyelim. Sıradaki habere geçecektik ama bu boşanma haberini konuşurken de ben de bir anda sona doğru.
Eşlerin birbirine karşı yükümlülüğü yok.
Evet yok. Zaten ikisi de hanımefendi de başka biriyle anılmıştı zaten.
O bir gerçek.
Ay güzel bir çift olmuşlar. En azından evet, en azından aşklarını yaşama zamanlamasını güzel ayarladılar diyelim.
Hayat devam ediyor. Ben bu alemde ne örnekler gördüm, ağzım açık kaldı zamanında, şimdi hiçbir şeye şaşırmam olursa da.
Ben sanat camiasını kocaman bir aile olarak kabul ediyorum. 40 tane tilki var. Dolaşıyorlar. 40'ının kuyruğu birbirine değmiyor. Onun için sabah birinin akşamleyin birinin sevgilisi olarak yatan ertesi sabah başkasının sevgilisi olarak kalkabiliyor.
Maalesef.
Ama isimler Murat Boz, Aslı Enver, Uraz, Melisa olunca böyle bir geri duruyorsun. Şimdi Murat daha önce ayrıldığı kız arkadaşının Uraz'la isminin anıldığını bilerek Melis'le beraber olur mu Melisa'yla?
Tanıdığım Murat olmaz.
Melis.
Melisa'yla olur mu? Olmaz.
Benim tanıdığım Murat olmaz.
Melis, Melis. Bu biraz zorlama mı?
Şimdi beraber bir klip çekmişler.
Ama
O klipten kaynaklı da tanıdığı birinin hesabını takibe alması ya da onunla ilgili...
Ama Deniz değil ki klibinde oynayan Deniz. Deniz Işık'ın oyuncu.
Tamam.
Melis değil. Melis'i takip alıyor.
şimdi bakın arkadaşlar,
Değil mi? Doğru biliyorum. Deniz Işık'ın oynuyor. Peki bir şey söyleyeceğim. Melis'in fotoğraflarını beğendiğini nereden görüyoruz? Mesela ben baktığımda göremiyorum.
O başkaları da beğendiyse alta kaymış olabilir. O anda yakılmış. Kopyaya bakmak lazım.
görenler görüyor, çözüyorlar bir şekilde. Ben de
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Bazen de çok Yani search edip oradan bakıyorsun falan filan. Hani ben ya acaba zorlama bir haber mi diye ben bir bakayım dedim
Ya işte bakmak lazım yani gerçekten böyle bir şey var mı yok mu diye.
Yok, onu beğendiğini görmek isteyen görüyor.
ayrıntılı, göremedim de.
Teknik olarak mümkün.
Ya gönül de düşmüş olabilir. Yani beğenmiş de olabilir de ama kız arkadaşımın, ya ayrıldığım kız arkadaşımın adı bu kadının eski kocasıyla anılmışken ben böyle bir golü kendi kaleme atmam. Atmam, düşmem o duruma yani.
Tayyar, Tayyar hiç tanı.
Ne kadar çirkin bir gündeme geliş şekli.
Şu anda bile oldu. Arasında bir şey olmasa bile oldu. Şu an konuşuyoruz yani biz bunu.
Hepimiz her gün elimize aldığımız zaman telefonu, tanıdığımız eşimizin, dostumuzun güzel bir paylaşımı ya da bir fotoğrafını beğenebiliyoruz. Bu çok doğal, medeni bir harekettir. Bunun altından beğendi diye aşk çıkaracağım zorlamasını ben yapmam. Yapamam da.
Ya bir şey yapma zaten.
Sadece bir beğeniyle,
Fotoğraf ne? Buradan bir aşk çıkar mı? Çıkar mı?
sadece bir beğeniyle olmaz o iş.
Ya çıkabilir. Ya çıkabilir, olabilir.
Çıkabilir. Bir kadın ve bir adam da erkekten bahsediyoruz.
Hani bu kadar tesadüf.
Gönüldür bu yani.
Ya ama bir şey söyleyeceğim. Ben şunu söyleyeceğim size. Murat Boz'u biz son konuştuğumuz 2-3 flört iddiasında hep takipleşmeden, hatta Burcu Baktur'un bütün fotoğraflarını beğendi arka arkaya da falan filan.
O da öyle patlamıştı.
Evet. Sonra ne dedi? Olabilir dedi. Yani belli ki Murat Boz'un oradan birini takip edip beğenmesi bir ilişki göstergesi değil. Ben öyle düşünüyorum.
Hiç kimse için değil yani.
Böyle bir şey değil.
Bu bence hiç kimse için değil. Sadece
Ya çünkü zaten
Bir kıstas değil,
Murat için değil.
kuzenini kaybetti, Allah rahmet eylesin.
olamaz.
Bugünlerde de oturup da böyle bir flört aşamasında olup böyle fotoğraflar mı beğenecek, ne yapacak yani?
Yok.
Yani ben Murat Boz'um diye tanıdı.
Evlilik.
Belki de tanışıyorlar bilmiyoruz da.
Evet.
Hani belki de böyle bir muhabbetleri var. Ya şimdi dönüp de şey diyebilir miyiz? Hadisenin jüri koltuğunda oturduğu bir yerde kadın çıkmış sahnede şarkı okumuş, Hadiseyi seçmiş. Şimdi Kaan'la bugün beraber olma durumundan ipe çekme durumumuz var mı?
Yok öyle bir dünya. Öyle bir dünya yok.
Ya varsa da anlarız zaten ama ben takipleşmeden bu kadar ileri gitmeyi birazcık artık zorlama buluyorum açıkçası.
Ya da ya bu sosyal medya gerçekten insanların şeylerini bozdu, ayarlarını bozdu.
Fabrika ayarlarını gerçekten bozdu.
Fabrika ayarlarını bozdu.
Bozdu.
Ya ben artık Photoshop olduğu için bazı şeyleri de ben inanmıyorum.
Hesaba bakmak lazım yani.
Ya genel olarak söylüyorum ya, sadece bunun için söylemiyorum. Ya benim için ha bazı şeyleri oradan evet uyanıyoruz, anlıyoruz ama
Ya 2 gün önce bana mesaj geldi Akın Akınözü diye. Adam bana mı yazdı diye açtım. Usta 150 tane Akın Akınözü ismiyle hesap açılmış.
ay senle bana bir teşekkür, bir teşekkür gördün mü?
Hadi buyur.
Tamam, Allah razı olsun, teşekkürlerini.
Teşekkür ederim. Ne kadar ama çok zarifler.
Doğruyu söyledik. Teşekkür etsinler diye söylemedik. Adam çok düzgün bir adam. Hayatındaki kadına son derece düzgün bir adam.
Teşekkür etsin diye söyledik demedik. Önemli olan şu, biz işimizi yapıyoruz, fikrimizi söylüyoruz ama bunu fark
Ama on, evet.
Evet.
edip de nezaketen cevap verdiği için Akın Akınözü fanları da gerçekten çok naziksiniz, teşekkür ederiz. Yani dedik ya,
Teşekkür ediyorum gerçekten.
Evet, evet, evet.
fanlar kişiyi temsil eder ve kendini belli eder diye.
Evet.
Efendi bir adam dedik Akın Akınözü için. Gördük ki fanları da işte onun kadar nezaketle teşekkürler. Bunlar da önemli.
Valla
Çünkü
Çok önemli.
Murat, tabii canım çıldırıyorlar.
birine bir şey söyleyince de laf yiyoruz ya.
Murat ve Melisa içinden ben şu anlık bir aşk çıkartamıyorum.
Ben de çıkartamadım.
Ben de.
Ama olmaz da demiyorum.
Bak en başında söyledim.
Olmaz da diyemiyorum. Eğer ama şuna dikkat etmesi lazım.
Olursa da şaşırmam.
Eğer Murat Boz gerçekten yani tanımıyorsa, bir arkadaşlıkları falan yoksa, böyle gördüğü güzel hatun hanımefendilere de like'lama muhabbeti yapıyorsa Murat'ın da biraz kendine dikkat etmesi lazım.
Sanmıyorum öyle bir şey yaptığını.
Yani bilmiyorum yani ben abisi olarak söyledim.
Ya ama peki şunu sorup hemen geçeyim.
Murat düzgün bir...
Murat Boz bir misilleme bir şey için dikkat çekmek için bunu
Asla,
Yok,
asla yapmaz. Böyle bir şeye
asla,
yok.
ihtiyacı yok değil mi?
asla.
Tamam.
Onu yapacak bir insan değil.
Bu konuda hemfikiriz.
Hayır, olabilir mi öyle şey?
Evet, bizce de. Ama bakalım önümüzdeki günlerde ne olur ne biter. Ben de çok hani buna bir ihtimal veremedim ama.
Zaman gösterir, zaman gösterir.